Biraz düşünebilir miyim? Biraz düşünebilir miyim?
Tabii tabii.
Anam, en iyi sandviççi mi? Oradan bana şöyle güzel bir tost karışık inceden gönderir misin bana?
Abi ben anlayamadım ama şimdi ne sipariş derken? Buyur abi.
Gerizekalı seni ha.
Hadi abi.
Nereye gidiyor mu?
Hadi sağ ol, sağ ol.
Ben gidiyor mu? Şimdi İzmir'de şakalarımız devam ediyor. Genelde böyle Karşıyaka bölgesinde kaldık ama buradan da çıkacağız artık. Yavaş yavaş konak taraflarına geçmeye başlayacağız. Ama Karşıyaka büyük bir yer, çok da güzel esnaflar bizi ağırlıyorlar sağ olsun. Onlara buradan tekrar tekrar teşekkür ederim. Burası neresiydi? Karşıyaka'nın Ordu Caddesi'nde.
Ordu Caddesi.
Büfenin ismi ne?
Hayta Büfe.
Hayda Büfe'deyiz. Şimdi sevgili Birol Bey burada çalışan oğluna bir şaka yaptırmak istiyor. Şimdi Birol abi, ben oğluna şaka yapacağım.
Evet.
Bu arada bu ay en çok tutan şaka yan dükkandan siparişti. Bu onun ikincisi olacak. Çünkü çok beğendiğiniz için bu şakayı ben ikincisini yapmaya karar verdim. Senin işin Birol abi dışarıdan içeriye müşteri sokmamak.
Tamam.
Kenardaki izleniyorsun. Gelen müşteriyi geri gönder veyahut da bir 10-15 dakika müsaade iste onlardan, kimse içeri sokma.
Evet.
Biz onunla başa kalalım. Anlaştık mı? Senin görevin bu.
Tamam.
Benim görevim belli zaten.
Tamamdır Mustafa.
Oğluna şaka yapmak.
Tamam kardeşim.
Tamam.
Tamamdır.
Başlayalım.
Buyur abi.
Merhaba.
Merhaba abi. Hoş geldin.
Nasılsınız?
Sağ ol abi, sen nasılsın? Nasıl yardımcı olabilirim?
Yardımcı olacak mısın bana sen?
Oluruz abi, niye oluruz?
Tamam. Oh. Ne yiyebiliriz ya?
Abi sana çok güzel hamburger menü yapabilirim.
Başka?
Başka sandviç yapabilirim sıcak soğuk.
Hadi ya.
Evet.
Aa.
Izgara köftemiz var. Kasap.
Hadi canım.
Evet abi.
Kasap.
Evet.
Allah Allah. Başka?
Onun haricinde kahvaltı tipi kahvaltı tabağımız var.
Yapma ya.
Evet.
Kahvaltı var da var.
Evet abi.
Altında tabak var mı? Hakikaten.
Mecburen abi.
Ha öyle mi? Ha, çok iyiymiş ya. Biraz düşünebilir miyim? Biraz düşünebilir miyim?
Tabii tabii tabii. Tabii abi. Ben buradayım, bana sipariş.
Düşünebilir miyim? Ha? Ha, abi, haber veriyorum ben sana.
Tamam abi.
Düşüneyim ben sana. Allah'ım ya. Bitmiyor ya bunlar. Devrim bitmiyor ya. Nasıl metresin sen ya? Tekne alırım değiştirirsin.
Abi anlamadım.
Efendim?
Pardon abi.
Sana seslenmedim ya.
Ha pardon.
Ya bu var ya arkadaşlar, bu metres yaptı kendimize. Tekneyi beğenmiyor, arabayı beğenmiyor. Oğlum beni de beğenmiyorsun, onu da biliyorum ben.
Arkadaş ya, metresi belki sıkıntı demek ki ya.
Seni kızdırdılar abi galiba.
Ha?
Kızdırdılar mı seni?
Boş ver, niye salça oluyorsun sen ben özel hayatıma ya?
Abi yok yani.
Nereden geliyor bu samimiyet? Onu anlamadım yani.
Estağfurullah abi, ben müşteri
Estağfurullah'ın da anlamı evet biraz öyle olur demek. Yani kullandığımız cümlelere dikkat edelim yani.
yani pardon abi.
Anlıyorsun beni? Ha. En iyi sandviç nerede?
Abi bir şey istersen ben buradayım, seslenirsin abi.
Of, bunu aldım, söyleyeceğim tamam.
Tamam. Tamam abi.
Ana en iyi sandviç mi? Çakal, tanımadın değil mi? <laughs> Seni adi aşağılık herif. <laughs> Evet. Biliyorum dostum, tek yapman gereken şey sakin olmak. Bunu başarabilirsin. Biliyorum. Bakar mısın genç çocuk?
Buyurun.
Çocuk, buranın adresi ne?
Fikri Altay Mahallesi.
Fikri Altay Mahallesi.
6182 Sokak. 182 Sokak.
6182 Sokak.
No 70C.
No 70C. Ne buranın ismi?
Hayta Büfe.
Ne büfe?
Hayta.
Haydut?
Hayta.
Hayda. Ha, Hayda büfe. Ya oradan bana şöyle güzel bir tost karışık inceden gönderir misin bana? Nakit. Öpüyorum dostum. Bay bay. Bay bay. Of. Hayat güzel. Para var, huzur var ya.
Karar verdin mi abi?
Efendim?
Karar verdin mi?
Bir süre dolumu mu var? Yani hemen karar veremiyorum ben.
Yok.
Düşünüyorum şu an.
Süre dolumu yok abi, estağfurullah.
Ha.
Ben yine gerçi hatalı kelime kullandım pardon.
Ah, eğitim seviyesi çok düşük.
Çay ikram edebilirim istersen karar verene kadar.
Bunaldım ya. Adam sürekli bir şey söylüyor ya. Efendim?
Çay içersen ikram ederim.
Yok içmem içmem. Ya da içerim, ver ver ver. Ver de bari 2 dakika mola verirsin soru sormaya.
Tamam abi, ikramımız olsun, sıkıntı yok.
Abi de para mı alacaksın çaydan ya? Hem yemek yiyeceğim hem de üstüne para vereceğim bir de çay için. Buyur. En kızdığım şey ya, yemek yiyeceğim, parayı vereceğim. Çay ikram ederlerdi bu ülkede eskiden. O ikram olurdu, para almazlardı. Şimdi yemek yiyorsun, çay geliyor üstüne, bir de çaya para veriyorsun.
Bozulduk mu, ne yaptık biz anlamadım ki ya. İki çay içtim mi yemek yedim. Ne oldu?
Abi sen memnun kaldın, sıkıntı yok. Ben para almam senden çay için ya, olur mu öyle şey? Her zaman.
Nasıl?
Afiyet olsun.
Eyvallah sağ ol.
Ne demek abi? Memleket neresi abi?
Akraba çıkacağız.
Yok, bizim oralara benzettim de ondan merak ettiğim için sorayım dedim.
Ha. Anladım. Ben Kaliforniya'da yaşıyorum.
Oo güzel. Bayağı uzaklardan.
Hmm.
Evet.
Ne biliyorsun da güzel dedim. Kaliforniya'yı nerede biliyorsun sen?
Ya bu şimdi internet günümüzde biliyorsun her yeri izleyip görüyoruz abi. O yüzden oradan gördüğüm kadarıyla.
Ha. Senin canın sıkıldığı zaman da müşteriye mi sarıyorsun böyle sürekli muhabbet etmek için böyle bir sinyal veriyorsun?
Yok abi ben. Yok abi.
Ha?
Ben müşteri memnuniyeti önemli de orada.
Güler yüzlü çocuk.
Evet.
<laughs> Anlıyorum da bazen ters dönebiliyor işte, anladın mı?
Anladım abi.
Beni bir boşla yani.
Rahatsız olduysa yok.
Beni bırak.
Anladım anladım. Teşekkürler. Sipariş var mı?
Bak benim şey mi? Tost mu? Ha tamam. En iyi tostçudan değil mi? Tamam.
Nakit mi olacak, kart mı olacaktı?
Nakit.
Abi ben anlayamadım ama şimdi ne sipariş derken?
Anlatacağım bebeğim, anlatacağım. Al canım. Üstü kalsın. Hadi güle güle.
Afiyet olsun, kolay gelsin. Sipariş derken abi anlayamadım vallahi şimdi ama.
Ya sen demin düşün dedin ya ne yersin diye.
Evet.
Ben de geçen hafta bu ileride biraz bir mağaza var. Sandviç yapıyor. Çok güzel yapıyor. Oradan söyledim siparişe.
Buralarda mı abi yapıyor?
Ha, tabii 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 hemen karşı.
Peki niye oraya oturup yemedin abi? Bize niye söyledin onu anlayamadım.
Ya oraya geldi aklıma bir dedim oradan yiyeyim gene şimdi riske bırakmayayım istedim, anladın mı? Çok güzel yapıyor. İstersen vereyim.
Abi onu ben al, sağ ol abi.
Nah ye. Nah nah.
Ben almayayım da.
Nah nah. 10 numara ha.
Sen onu o tarafta yesen abi daha iyi olur. Çünkü bizim şimdi müşterilerimiz de var. Sen buradan dışarıdan paket sipariş veriyorsun. Yani bu biraz
Ne var bunda, insanlık öldü mü ya?
insanlık ölmedi de abi şimdi yani.
Yarın bu senden sipariş gönderirim oraya. Sıkıntı yok.
Yok.
Bak Allah aşkına bir koklasana adam.
Hayır şimdi.
Harbi sucuk koymuş içine.
Ben sana daha iyisini yaparım. O sucuğun harbi sucuğunu.
Bir koklasana. Harbi diyorum var ya.
Yok sağ ol abi. Sen onu abi şurada bir dışarıda parkta bahçede bir yere söyleseydin eyvallah da yani şimdi.
Var ya şunu ye. Şu, var ya şu, bak şunu ye. Var ya ömrün 50 sene daha uzar.
Abi uzar da bak hala sen şimdi bir sürü burada düşüneceğim zaman harcıyorsun. Bana dışarıdan sipariş veriyorsun. Yani bu şimdi.
Şu an var ya anlattıklarımı duyamıyorum.
Tamam abi sen bunu sar. Rica ediyorum. Bak bizim müşterilerimiz burada.
O var ya lezzet akıyor.
Sen dışarıdan söylüyorsun. Bizim imajımızı da sarsıyorsun burada yani şimdi.
Sen imajla mı yaptın kendine ya? Tatlı dedik ya.
Yaptık abi bir kere. Tamam sen şimdi abi onu toparlar mısın rica ediyorum.
Efendim?
Toparlar mısın hadi rica ediyorum.
Bebeğim yiyeyim de öyle gideyim ya.
Tamam da şimdi millete karşı dışarıdan buraya, burası da aynı şekilde tost yapan bir firma.
Ha?
Bir iş yeri. Yani sen nasıl dışarıdan buraya sipariş verebiliyorsun?
E ne var bunda?
Olur mu abi ya? Senin şimdi ben senin yerine gelsem, sipariş versem. Karşında böyle senin gibi oturup yesem.
Senin hoşuna gider mi?
Ben şöyle yaparım, bana da bir tane soracağız. Söyle sana da bir tane, dur.
Bana oradan söyleme. Ya abi sen şaka mısın?
Söyleyeyim ya.
Bugün geldin bana böyle.
Yok abi söyle.
Benim sabrımı mı sınıyorsun? Gözünü seveyim. Hadi toparla abi.
Yok. Dur dur, sana da söyleyeceğim.
Bana söyleme abi, ben istemiyorum. Benim burada zaten aynı daha iyi malzemede kalitede malzemem var. Ben sana daha iyisini yaparım zaten.
Reklamlar. Alo, az önce ayak biteyi bir sipariş vermiştik ya. Ha. Ondan bir tane daha gönder ama şimdi bol sucuklu koy. Peşin peşin, sakal. Hadi kapat. Söyleyeyim, geliyor.
Ya abi sen dalga mı geçiyorsun yoksa biri şaka mı yapıyorsun ya? Ben anlamadım seni ya.
Ya ne yapıyorsun? Oran sandviç çok güzel. Bir dahakine senden yeriz.
Sandviçi güzel. Az ileride madem. Neden orada yemiyorsun da buraya söylüyorsun?
Aklıma gelmedi ya. Şu metres muhabbetleri var ya, kafamı dağıtıyor benim ya.
O zaman abi metresinin evine söyleseydin orada yeseydin.
Nah. Nah.
Yok sağ ol abi. Sen bunu toparlayıp başka yerde yer misin? Rica ediyorum.
Zaten bitti ya.
Ya müşterilerimizin yanında burada şimdi böyle olmuyor. Uygun da olmuyor. Hadi abi şimdi. Hadi.
Allah'ım, adam bir yapmış ya.
Ya adam yaptıysa oraya gitsin yani.
Ya dur, ya masana gelmedim ya. Bir saniye şunu giyeyim gideyim ya.
Ya masasında değilim. Ben sana aynısını ikram da edeyim de dışarıdan buraya söylemen neden? Niye yani? Neden olsun?
Ya hepimiz kardeşiz.
Allah Allah. Hepimiz...
Savaşa hayır.
Ya savaşa hayır herhalde. Biz de aynı düşüncedeyiz ama.
<laughs> Böyle oğlum.
Burada tost, başka yerden tost söylemek de buna da hayır yani.
Başka yerden toz söylersen savaşı durdurabilirsin. İşte bu kin ve nefret, bu kıskançlık.
E tamam, sen şimdi başka yerden söyledin.
Hı.
Başkası geldi başka yerden söyledi. Ben bu dükkanı niye açtım o zaman?
Bak bir filozof der ki,
Abi ben filozofu ne yapayım şimdi?
bak şimdi der ki, etme balıklan, yani altını yakarsın yani. <laughs> Anladın mı ben?
Komik değil de burası da balıkçı değil abi. Sen bunu alır mısın hadi.
Sen hala işini anlayamadın.
Anlamak zorunda değilim abi. Sen şimdi buraya geliyorsun başka yerden sipariş veriyorsun. Benim anladığım şey bu.
Bak, bak, bak.
Ya bizim malımızı kötülemiş sayılıyorsun burada.
Hayır. Der ki bir filozof, atıyorum Platon, Sokrates, Epiktetos, bunlar hep aynı kafadalar hemen hemen. Der ki, yandan yediğin tost olur sana post. Yakalarsan bir dost, hemen ona ver bir post. O da ver sana bir tost. Olmadı bunlar, ye bir tane tost.
Tamam orada ya.
Hı? Ne anladın bu dediğimden sen?
Ben bu şeyden ne anladım biliyor musun?
Ne anladın?
Yan taraf tost yapıyorsa yan taraftan yemen lazım.
Ha, anlamadım. Cahil cüvala.
Allah Allah ya. Neyse o zaman.
Tamam, bitti.
Ha, toparla abi onu.
Ha, bu kadar ya. Ne oldu şimdi, ne kaybettim?
Tamam toparla, çöpünü falan bırakma ama rica ediyorum.
Efendim?
Çöpünü falan bırakma rica ediyorum. Onu da bir dahakine orada yersin abi. Ben böyle şey kabul etmiyorum.
Nasıl?
Böyle bir şey kabul etmiyorum abi.
Zaten kabul etmesem de yedim zaten.
Yedin evet, yani bu zaten nasıl bir şey oldu ama anladım.
Ne değişiyor kabul etmezsen, yedim zaten.
Yedin evet. Yedin, onu ben de görüyorum zaten.
Senin de yayık ayranı var mı, yayık ayranı?
Onu da 3 dükkan yanına söylersin zaten. Bizde olması pek bir anlamı kalmıyor.
Numarası var mı?
Veririz ya, sıkıntı yok. Zaten alıştık artık ya.
Versene. Versene.
Dışarıdan sipariş gelmesine.
Versene numarasını.
İnternette hepsi var karman ürünü ama onu dışarıda bana sipariş verirsen buraya gelmesin lütfen.
Hakikaten var mı yanında ayrancı?
Bilmiyorum, oraya o tarafa doğru yürürsen görürsün. İstersen hadi ufak ufak abi sen al bunları.
Tam çayım için mi?
Bir de çayı ikram ediyorsun, yemek yiyoruz, çay yok diye bana şey yapıyorsun, tavır yapıyorsun yani. Yemeği de başka yerden söylüyorsun. Ben böyle bir şey esnaflık hayatımda ilk defa görüyorum. O zaman abi sen bunu burada yedin.
Ha?
Çayla tost parasını senden alayım abi.
Tostun parasını verdim ya adama ben.
Adam beni bağlamaz abi. Sen benim masamı kullanıyorsun. Benim müşterilerime rezil ediyorsun. Geliyorsun burada tost yiyorsun. Burası zaten tost yapan bir işletme.
Ha?
E tamam, tost da o zaman madem öyle çayla tost parasını alayım abi. Ben sana hemen hesap çıkarayım bir saniye.
Hem çay hem tost parasını alıyorsun. Bir saniye, tostun parasını ben verdim, çayın parasını vermem gerekiyor galiba.
Tostun parasını.
Hani bu ikramda? Öldürdün insanlığı be. İnsanlığı yerlere sürdürdün be.
Onu benden ye.
İnsanlığı gömdün 2 dakikada. Hani ikramdı bu?
Onu benden yeseydin ikramdı abi. Senin yaptığın ayıp, ayıp değil mi abi ya?
Ha yemeyince ikram olmuyor. Hani insanlık?
Ayıp değil mi abi?
Ne ayıp değil mi ya?
Ayıp abi.
Senden çay içtim, ondan tost yedim. Ne var bunda kardeşim?
Tamam ver abi, çayın tostun parasını ver abi. Masamı kullandın, içeriği kullandın.
Masana mı kullandım?
Benim müşterilerimi sağa sola rezil ettin.
Masana değmedim bile ya. Ben masana değmedim. Neresini kullandım masanın?
Ne demedin? Çantanla bütün şeylerin bak kırıntılarım bile duruyor orada.
Ben süpürürüm, sıkıntı yapmam. Sen ne oldu? Evle aran, yengeyle mi aran bozuk? Ne oldu?
Yo, ben evli değilim abi.
Allah, sevgilinle mi aran bozuk?
Ama bizim böyle müşterilerle bazen işte ufak tefek bizi üzen müşterilerimiz oluyor. O üzdüm.
Üzüldüm mü? Seni üzdüm mü yoksa? Uy kıyamam ben sana.
Üzüyorsun. Ben şimdi senin mekanına gelsem aynı hareketi yapsam sen beni belki kovardın.
Çok mu üzüldüm be?
Ben onu bile yapmadım sana.
Hayır canım, sen benim mekanıma gel. Benim mekanım yok ki bu arada.
Yani o yüzden bu kadar rahatsın zaten.
Hayır yok yani, ben olsam beraber ya sana da söyle, sana da söyleyeyim, gelince yersin.
Ben istemiyorum abi. Sen bir an önce iş yerinden buradan çıkar mısın?
Çıkmasam döveceksin galiba.
Estağfurullah da hesabı da rica edeyim lütfen.
Hesabı. Kaç para borcum?
145 lira.
145 lira.
Evet.
Sana 200 vereyim de üstü kalsın da sus.
Ver abi. Mümkünse bir daha da bizi bu tarafa doğru uğurlama abi.
Al.
Sağ ol.
Üstü kalsın.
Sağ ol.
Bir de sağ ol diyor ya. Üstünü de al adama bak ya. Neyse parayı verdik artık rahat rahat içebiliriz.
Ya abicim beni zorlamaya başladın ya. Çay bizde yok. Altına taze su çektim. O su sıkıntı yani. Verirsem şimdi sen sevmezsin.
Ya ne var? Anladım. İyi o zaman. Bir müşteri daha kaybettin.
Müşteriyi kazanmamışız ki kazansak oradan paket söylemezler yani.
Ha, önce seni kazanmış olsak bizden yerdin.
Bunu hoş görseydi zaten beni kazanmış olacaktım.
Bunu hoş görecek bir şey yok ki.
Ve devamı sana gelecektim. Ne kadar çocuk bak idare etti falan diye.
Sen buraya geç abi. Bir saniye gel abi. Gel.
Ha, geldim ne oldu? Ha, bana şimdi akıl verecek alkıştı. Ha.
Ben şimdi buraya gelsem otursam.
He otur.
Ne yaparsın?
Hoş geldin derim. Sarılırım kardeşim nasılsın iyi misin derim. Böyle yaparım.
Hayır.
Dur abi hoş geldin derim.
Bir dakika. Ben şimdi buraya otursam paket dur abi, ben sevmiyorum böyle hareket.
Alnından öperim böyle. Hoş geldin. Tosunum benim derim.
Lütfen ya. Ben sana gidip oturup buraya paket versem sen oradasın, kendi benim yerime ne yaparsın?
Bakayım.
Paket sipariş verdim, çöpümü de koydum. Burada yedin.
Ha?
Ne yaparsın?
Vallahi manyak derim bu.
Ben de öyle diyorum zaten işte.
Aşağılık herif derim ya. Terbiyesiz.
Sen ne yapıyorsun?
Bak şimdi bu var ya, bunu yapan adam. Otur oraya bak benim gibi. Otur oraya.
Ya ben niye oturayım abi? Gel ya.
Bak ben şöyle yaparım. Derim ki sen ne aşağılık bir herifsin. Buraya geliyorsun yandan söylüyorsun. Utanmaz herif. Ne, sen ne yapmaya çalışıyorsun ya?
Abi sen çıkar mısın?
Sen deli misin ya? He? Manyak.
Ya olmayan adamı olmayan Allah Allah.
Niye oğlum? Nereden geldin lan sen? He? Buradan niye söylüyorsun? Ben burada ne iş yapıyorum lan? He?
Çattık bir deli ya.
Burada ben ne iş yapıyorum? Ben tost satmıyorum burada. Manyak herif. He? Sen ama bunu niye sana söylüyorsun?
Abi sen çıkar mısın?
Sen gerizekalı mısın? Sen cevap versene bana. Cevap versene bana ya.
Sen abi al bu çantanı.
Cevap ver cevap.
Çantanı al.
Ne demek ya? Çay da ikram ettik biz sana. Ağzına bir tokat vurup seni vallahi patlatırım ha. Böyle kaşını gözünü oynatma vallahi çarparım seni ha. Manyak mısın desin ya.
Çantanı al abi.
Ha?
Çöpünü de al.
Gerizekalı seni ha.
Suyunu da al abi.
Aptal herif. Gerekeni yaptım kardeşim.
Hadi, hadi abi.
Nerede gidiyor mu?
Hadi. Sağ ol, sağ ol.
Ben gidiyor mu?
Yok bir daha beklemiyorum abi.
Ha.
Mümkünse bir daha gelme.
Ya bir şey diyeceğim. Ya burada Birol amca vardı, Birol. Burada.
Birol amca nereden tanıyorsun babamı ya?
Neyin oluyor? Baba mı sen Birol amca?
Babam.
Ay Allah'ım sen ne iyi bir mübarek insansın ya. Ben şimdi var ya onu öldürürüm lan madem tanıdık burası. Oğlum sen hayırdır ya?
Ya orada kimse yok ki, sen dalga mı geçiyorsun abi?
He? Dedin ya sen ben yeni...
Gel abicim, ben de dalga mı geçiyorsun?
Ha, anladım.
Gel çık abi.
Hayır.
Çık abi çık, tamam.
Hayır arkadaşımın oğlu oğlum, arkadaşımın oğlu lan dükkana yapılır mı lan böyle? Sen adi herif.
Tamam abi.
Ha? Aşağılık herif. Kalıbına senin tüküreyim ben gerizekalı.
Tamam abi hadi.
Şimdi Birol abi çok iyi bir insan, ben çok severim.
Abi çıkar mısın?
Senin baban benim asker arkadaşım. Tabii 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 tabii.
Askerlik arkadaşının mekanına dışarıdan mı söylüyorsun?
Ya ne yapayım Birol abi geldi bana dedi ki ya Mustafa dedi bir dükkan açtım dedi. Ondan sonra dedi, tamam aldım.
Bunu da buraya bıraktın abi, al bunu da ya.
Dedi ki ondan sonra benim çocuğa dedi bir kamera şakası yapar mısın dedi. Birol abi yap baban dedi.
Babam mı dedi?
Ben de yaparım dedim abi.
Allah Allah.
Bir sana kamera şakası. İsim sen neydi?
Mert abi.
Mert.
Abi sabahtan beri ben diyorum bu adam ne yapıyor burada ya?
Baban yan dükkandan şakanın bitmesini bekliyor.
Yapma ya. Allah Allah.
İstersen git intikamını ondan al.
<laughs> Abi.
Babanla biz yan dükkana kameramızı yerleştirdik. Şurada ufak kamera sakladık. Yan dükkanın camından.
Kamera nerede abi?
Arka dükkanın camın arkasında. Diğer dükkanda.
Ha. Ha anladım abi.
Ha, biz sana şaka yaptık. Bu bir şakaydı. Kamera şakası.
Dalga geçme abi be.
Bak kameraman el salla oradan.
Allah Allah.
Gördün mü?
<laughs> Gördüm abi.
Çok özür dilerim. Ama yalnız ben de şakayı kendim bayağı kaptırdım ha.
Sıkıntı yok abi. Abi olmayan adamları dövüyorsun bir şeyler.
<laughs>
<laughs> Sıkıntı yok abi, tamam madem.
Evet, tekrar özür diliyorum, affına sığınıyorum.
Sıkıntı yok abi.
Ama bu sana ömür boyu bir hatıra kalacak.
Ama bir şey diyeceğim. Bir dahakine bizden ye ama.
Ha?
Bir dahakine bizden ye o zaman.
Ben sana sipariş hakikaten söyledim, dışarıdan geliyor.
Yapma ya.
<laughs> Şaka yapıyorum ya, şaka yapıyorum. Bir o ayna yeri sallaman yeterli olacak. Çok teşekkür ederim.
Ah be abi, bizi şaşırttın ya.
Geçmiş olsun ben.
<laughs> Sağ ol abi.
Şimdi arkadaşlar neredeyiz? İzmir'deyiz. Görüyorsunuz Karşıyaka Vapur İskelesi. Size bir sürprizim var. Sana göstereceğim, biliyor musunuz? Şimdi yaz geliyor. Yaz gelince ne oluyor? Ne lazım oluyor bize? Gelin göstereyim. Tam vapur iskelesi, Karşıyaka Vapur İskelesi'nin karşısındayız. İzmir'deyiz. Burada size ne lazım olabilir? Göstereceğim. Merakla bekleyin. Hemen karşımıza aldığımız zaman Karşıyaka'yı ana caddenin yan tarafı. Yani Akbank Sokağı diyelim. O sokaktan içeri girdiğiniz zaman size bir sürprizimiz var. Takip edin. Özellikle İzmirliler, özellikle Karşıyaka'da yaşayanlar muhakkak bu sürprizimi görmeliler. Beni takip edin. Evet, yoldan karşıya geçiyorsunuz. Hemen bu sokak, ana caddenin sol tarafı. Hemen buradan giriş yapıyorsunuz. Devam ediyoruz. Adım adım ilerliyoruz. Size büyük bir fırsat olacak bu. Sokağa girdiniz. Evet. İlerliyorsunuz. Adım adım ilerliyoruz. Sokağa girdik. Evet, yaz gelince bize ne lazım olacak? Bize lazım olacak olan tabii ki güneş gözlüğü. Gözlerimizi güneş ışığından zarar görmemek için kullanacak olduğumuz güneş gözlükleri burada mevcut. Burada arkadaşlar Erkan Optik ismini söylüyorum. Erkan Optik. Burada istediğiniz zaman gelip siz söyleyin güneş gözlüğünüzü veyahut da bütün optik gözlerinizi en uygun fiyata alma şansına sahip olacaksınız. Bu arada güzel çekiyorum ya. Evet, aynadan çekim yapalım. Hemen dediğim gibi Karşıyaka Vapur İskelesi'nin yanında ki sokaktan girdiğimiz zaman Erkan Optik'e geldiğiniz zaman fiyatlar çok uygun. Onu belirteyim, fiyatlar çok ama çok uygun burada ve A kalite. Muhakkak burayı ben size şakacınız <laughs> olarak şaka değil gerçek diyorum ve şiddetle tavsiye ediyorum. Şiddetle değil. O çok kötü bir kelime bence ya. Şiddetle değil, özellikle tavsiye ediyorum. Ha, bu arada buraya geldiğiniz zaman benim selamımı söyleyin. Size %20 indirim yapacaklar.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through.